Havalimanının kotunun düşürülmesinin söz konusu olabileceğini söylemiştiniz.
Evet.
Bazı uzmanlar ve sivil toplum kuruluşlarının kotun düşürülmesiyle ilgili e, çekinceleri var, eleştirileri var.
Evet.
Diyorlar ki kotun düşürülmesi özellikle e, havalimanının etkin kullanımını etkileyecek, olumsuz etkileyecek diyorlar.
Kim ne diyorlar?
Ne dersiniz?
Şimdi <laughs> inanın yani zaman zaman bu tür şeyleri duyduğumda tebessümle karşılıyorum. Ama şunu ifade etmek istiyorum değerli arkadaş. Bu bir teknik konudur. Yani kulaktan dolma bilgilerle bir takım ifadeler kullanmak, yazılar yazmak hiçbir gazeteci arkadaşımıza yakışmaz. Hiçbir basın mensubumuza da yakışmaz. Bize her şeyi açık seçik sorabilirsiniz. Biz sözleşmemizde ne söylemişiz? Demişiz ki biz sözleşmemizde e, avan projeyi size veriyoruz. Uygulama projesini yapacaksınız. Uygulama projesi esnasında bizim sözleşmemizde olmazsa olmazlarımız var. Örneğin altı tane pist. Bu altı pistin bağımsız olması, birbirinden bağımsız olması, yüz elli milyon yolcu kapasitesine sahip olması. Buna benzer olmazsa olmazlarımız var. Ama sözleşmede biz şunu da söylemişiz. Kodun değiştirilebileceğini ifade etmişiz. Hatta firmalar teklif verirken bunu sormuşlar değerli arkadaşlar. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne sormuşlar. Kod değişikliği söz konusu olabilir mi? Bir zeyilname ile ilgili şirketlere, teklif veren veya verecek olan şirketlere burada bir kod değişikliği e, mümkün olabilir şeklinde bir ifade kullanmışlar. Sözleşmedeki hüküm neyse bu hükmü aynen e, zeyilname ile tüm taraflara bildirmişler arkadaşlarımız. Şimdi biz e, gelen soru şu. Efendim siz kodu düşürdüğünüz zaman bir mania problemiyle karşı karşıya kalır mısınız? Değerli arkadaşlar, hiçbir şekilde yine sözleşmemizin olmazsa olmazların başında gelen husus şu, mania ile ilgili hiçbir problem olmayacak. Ve dolayısıyla yapılan uygulama projesi de hiçbir şekilde mania ile bir problemin olmadığını gösteriyor. O nedenle yani kodun düşürülmesi bir mania problemi olduğunu olduğu anlamına gelmiyor. Ee, kodun düşürülmesi bir anlamda bir taraftan evet e, kod düşürülecek. Tek, çünkü uygulama projesinde e, siz detay çalışıyorsunuz. Teknik olan hususları çalışıyorsunuz. Avan projede yaptığınız çalışmalar tamamıyla yüzeyseldir. Avan projenin e, bizim vermiş olduğumuz D H M İ Genel Müdürlüğü tarafından verilmiş olan avan proje uygulama projesi değildir. Bizim için esas olan uygulama projesidir. Avan projede bir kod ifade edilmiştir. Yüzeysel bir çalışma neticesinde bir kod ifade edilmiştir. Ancak denmiştir ki sözleşmede bu kodu değiştirebilirsiniz denmiştir. Ha, kod değişikliğinde ne olacak? Kod değişikliği demek maliyetlerin düşmesi anlamına gelmiyor arkadaşlar. Efendim kodu değiştirecekler. Ee, işte on milyar euroluk yatırım e, öngördüler. Daha az yatırım yapacaklar, devleti zarara uğratacaklar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer Ee, bana göre ki bu konsorsiyumun öngördüğü rakamın üzerinde bir maliyet söz konusu olacak yatırım için. on milyar euronun üzerinde bir yatırım söz konusu olacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Ki bunu biz karşılamakla yükümlü değiliz. Ama diyelim ki, varsayalım ki e, konsorsiyumun öngörmüş olduğu, bize ifade etmiş olduğu on milyar euroluk, euroluk yatırımın altında bir gerçekleşme oldu. Diyelim ki dokuz milyar euroluk bir yatırım gerçekleşti. bir milyar euroluk bir fark var. Yine biz sözleşmemize yazdık. Aradaki fark devletin lehine, devletin kasasına yine girecek değerli arkadaşlar. Bir kuruşluk bir kamu zararı veya devletin aleyhine bir durum söz konusu olmayacak. Bu da açık bir şekilde ifade edildi.